on dört Ekim'de bloke olan kovanımıza bir çerçeve ham petek vermiştik. Arılarımız bu ham peteği kabartıp esmer petekteki bal stoğunu bu yeni çerçeveye taşımışlar ve ana arımız esmer peteğe yumurta atmıştı. yirmi dört gün sonra yapılan kontrol.
En son kabarttığımız peteği en dışa vermiştim. Onu şimdi dışarı aldım. Rahat çerçeve çekebilmek için. Evet. dört. Şu beşinci çerçeve. Kapalı yavru alanı. Arkalı ve önlü. Evet. Yavrular çıkmış buradan.
Bir önceki çerçevede popülasyon hesabına göre bin altı yüz kapalı yavru vardı. Bu çerçevenin bu yüzünde dört yüz ve diğer yüzünde sekiz yüz adet kapalı yavru bulunmakta.
İki çerçevede yavru var. Bu üçüncü çerçeve. Bunda da kapalı yavru. Ana arımız bu tarafta. Şurada. Evet, kapalı yavru alanımız. Üç çerçevede yavru. Bunda yavru olsun zannetmiyorum. Evet. Bitti.
Kovanımızda dört bin iki yüz kapalı yavru ve bin altı yüz adet de açık yavru var. Durumu gayet iyi.